I think uh, that the Hizmet movement is making a tremendous contribution to world peace.
Hizmet, dünya barışına muazzam bir katkıda bulunuyor.
And I think that uh, Gulen ins- has inspired
Gülen, hizmet mensuplarını dünya barışı adına kaygılanmaya sevk etti.
to be concerned about world peace. I was eager to find out from the people uh, what uh, kind of an inspiration. I wish he could meet Pope Francis, the current Pope, because I think they would appreciate one another a whole lot. But I, I know are mostly from the Hizmet movement, and so um, I, I'll leave it to others to say. I am Maureen McCormack.
Ben Maureen McCormack, bir Loretto rahibesiyim ve Colorado eyaletinin Denver şehrinde yaşıyorum.
I'm a sister of Loretto, and I live in Denver, Colorado. And um, my education is I have a P H D in psychology and education.
Psikoloji ve eğitim alanlarında doktora yaptım. Hali hazırda çoğunlukla dinler arası ilişkiler ve çevre faaliyetlerinde bulunuyorum.
Uh, I mostly now do uh, interfaith work and environmental work. And I've taught in both uh, elementary school and college, and uh, have belonged to the, as president of the Sisters of Loretto, and belonged to the uh, Leadership Conference of Women Religious.
İlkokul ve üniversitede ders verdim. Loretto Rahibeleri ve Dindar Kadınlar Liderlik Konferansı kurumlarına bağlıyım. Yönetim kurulu ve yönetici kadrolarında bulunuyorum.
I was on their board and their executive committee. I learned about the Hizmet movement here in Denver through the Multicultural Mosaic Foundation.
Hizmet Hareketi'ni buradaki Çok Kültürlü Mozaik Derneği vesilesiyle tanıdım. iki bin yedi yılında Mozaik Derneği'nin düzenlediği harika Türkiye gezilerinden birine katılma şansını yakaladım.
And um, I just, I was fortunate enough to be able to go to Turkey in two thousand seven on one of the wonderful trips that the Mosaic Foundation sponsored.
Hizmet Hareketi'nden insanlarla tanıştım ve onlardan çok etkilendim.
And I met a number of the people who are part of the Hizmet movement, and I'm very impressed with them.
Çok misafirperver, kibar, nazik insanlar ve dünyanın dört bir tarafında her çeşit insana ulaşıyorlar.
They are very hospitable, kind, gentle people, and uh, reaching out to all kinds of people all over the world.
Bu çok etkileyiciydi.
It's just quite impressive. I learned about uh, Fethullah Gülen through the uh, Multicultural Mosaic Foundation, and I've uh, been very impressed by him.
Fethullah Gülen'i de Çok Kültürlü Mozaik Derneği vesilesiyle tanıdım ve ondan çok etkilendim.
He's such an inspiration to all the people in the Hizmet movement, and uh, he has inspired a whole uh, generation of people who are don't believe in having enemies and uh, uh, who uh, are very open to all kinds of people, uh, religious people of all, all faith traditions, and people of Faith.
Kendisi hizmet hareketindeki tüm insanlar için büyük bir ilham kaynağı. O düşmanlığa inanmayan, gerek farklı dinlere mensup dindar, gerekse hiçbir inanca sahip olmayan her çeşit insana karşı açık olan bir neslin ilham kaynağı oldu.
Fethullah Gülen uh, talks about uh, people who are, um, he talks about the heart's spiritual liveliness, and I love that expression.
Fethullah Gülen kalbi hayattan, manevi canlılıktan söz ediyor. Bu tabirleri seviyorum.
And when I went to Turkey, I, I met people that really represent the heart's <laughs> spiritual liveliness.
Türkiye ziyaretimde manevi canlılığı tam anlamıyla temsil eden insanlarla tanıştım.
And I also appreciated, he talks about uh, hearts becoming wide like the ocean, and uh, speaks of that in terms of, of people, uh, you know, being uh, accepting of all, all traditions and all peoples.
Kalbin ummanlar kadar genişlemesi ifadesini de seviyorum. Tüm gelenekleri ve insanları kabul etmekten söz ediyor. Bence bu şekilde aynı zamanda farklı geleneğe ait insanlardan da birçok şey öğreniyorlar.
And I think the fact that they learn so much from people of other traditions are very open to all the people.
Tüm insanlara karşı açıklar.
One of the things that I think Fethullah Gülen has uh, uh, really uh, focused on is uh, the importance of schools.
Fethullah Gülen'in en çok odaklandığı konulardan birisi de okullar. Bugün dünya genelinde yüz altmış ülkede Gülen okulları ya da hizmet okulları ya da her nasıl adlandırılıyorsa bu okullar mevcut.
And so there are, what, a hundred uh, Gulen schools all over, or Hizmet schools, whatever they, whichever way they call them, uh, all over the world, about a hundred, hundred sixty different countries. And so Gulen had a dream really about the um, how important it would be for uh, the youth to, uh, you know, to, to learn the kinds of things that actually were part of his whole life.
Sayın Gülen bütün hayatı boyunca gençlerin eğitiminin önemi üzerine kafa yormuş. Öğretileri dünya genelinde birçok insan için büyük önem taşıyor.
I just, I find his, um, his teachings just have impressed and been important to so many people all over the world.
Onu tanımak harika bir şey.
It's just amazing to, to learn about him. I think it's the best of Islam.
Bence Gülen, İslam'ı en iyi şekilde temsil ediyor.
Gulen himself talks about the, the Quran as uh, uh, speaking of justice and um, all kinds of uh, goodness, truth.
Kur'an'a değiniyor. Adalet, iyilik, doğruluk ve güzellikten söz ediyor. Aynı zamanda şiddetin her çeşidine ve iyi bir yaşam için sakıncalı her türlü şeye de karşı.
He also opposed to any kind of violence, things that would be just detrimental to living a good life. I think it's uh, such a, a gift to the world that uh, the uh, people in the, the uh, Hizmet movement uh, dialogue with people of all different faith traditions, because they're so open.
Hizmet Hareketi mensuplarının tüm dinlerden insanlarla diyalog kurması dünya için büyük bir lütuf. Çünkü çok açıklar. Tüm insanlara karşı muazzam derece merhametliler.
I find them just amazingly just interested in and compassionate toward all people. Gulen himself was so uh, appreciative of all things in nature and, and felt that really nature and all the beauty of nature speaks to us of God.
Bizzat Gülen'in kendisi doğadaki her şeyin idrakinde ve doğadaki her şeyin, her güzelliğin bize Allah'tan söz ettiğini biliyor.
And um, so I, it's just, it's pretty amazing.
Bu gerçekten harika bir şey.
I, I find the, the people that I have met through the Cultural Mosaic Foundation are uh, just uh, very open to all kinds of people, and I think uh, Gulen would be proud of how, how they are uh, to people they meet all over the world.
Mozaik Derneği vesilesiyle tanıştığım insanlar herkese karşı çok açıklar. Bence Gülen bu insanların başkalarına ne kadar açık olduğunu görse gurur duyardı.
I find the people that I have met through the Multicultural Mosaic Foundation are they're a, a group with young families, and I'm impressed that the men in the, in the families uh, help uh, the women with the work.
Mozaik Derneği vesilesiyle tanıdığım bu insanlar genç ailelerden oluşuyor. Beylerin eşlerine ev işlerinde yardımcı olması beni çok etkiledi. Mutfak işleri, yemek yapma sadece kadınların işi değil.
It's not the women's work, it's the work in the kitchen and the cooking. The, the men do that um, as much as, as the women do, and it's, it's really impressive.
Beyler de kadınlar kadar yapıyor aynı işleri. Bu çok etkileyici.
Well, when Fethullah Gülen talks about a, a Muslim cannot be a terrorist and a terrorist cannot be a Muslim, I think that's very important because there are so many misleading understandings of Muslims around the world, and it seems that much of the, the media coverage is around some of the violence and, and people making false statements about how uh, all of that is allowed and encouraged by the, by the Quran.
Fethullah Gülen'in Müslüman terörist olamaz, terörist de Müslüman olamaz ifadesi çok önemli. Çünkü dünya genelinde Müslümanlığa dair çok fazla yanlış anlaşılma var. Ve medyada da daha çok şiddet etrafında bir imaj çiziliyor. Ve tüm bu şiddete Kur'an'da izin verildiği ve teşvik edildiği gibi yanlış ifadeler yer buluyor.
And it, uh, it's not been my experience from the, the Muslim people that I have met.
Ben karşılaştığım Müslümanlarda böyle bir şeye rastlamadım.
So um, I just think it's so important uh, to be doing this series uh, because all of, from people all over the world, because it shows that there's another side of, of Muslim life that is uh, more true to what it is to be a Muslim.
Dolayısıyla bence dünyanın dört bir tarafından insanlara yer veren bu program serisinin yayınlanması çok önemli. Çünkü gerçek Müslümanlığı doğru şekilde anlatan bir başka yönün de olduğunu gösteriyor.
I think uh, that the Hizmet movement is making a tremendous contribution to world peace.
Hizmet dünya barışına muazzam bir katkıda bulunuyor. Gülen, hizmet mensuplarını dünya barışı adına kaygılanmaya sevk etti.
And I think that uh, Gulen is, has inspired them to, to be concerned about world peace, because he himself uh, was very, very involved in uh, peace and the peace movement all over the world.
Kendisi de bizzat barış için çalıştı ve hizmet de tüm dünyaya çalışıyor. Bence yaptıkları çok büyük bir katkı.
And so I, I, I think it's, it's a great contribution that they make. The focus on education in the Hizmet movement, I think, is so important because it's at all levels, uh, from children all the way up to university and beyond.
Hizmetin eğitime olan vurgusuna gelince bu çok önemli. Çünkü eğitim çocukluktan üniversiteye ve onun da sonrasına kadar devam ediyor.
And uh, just it, it seems that uh, if people can learn about uh, the tradition and the values and how to how to live a, a, a good life, uh, a lot of that happens through education.
İnsanlar gelenekler, değerler ve nasıl iyi yaşanır öğrenebilmeli. Tüm bunlar eğitimle mümkündür. Bu hizmet hareketini diğer İslami geleneklerden ayıran noktalardan biri.
And so that actually one of the things I think is uh, perhaps different from uh, the Hizmet movement and other uh, traditions uh, of, of Muslims is the fact that they have so many schools and that education is so central to their teaching.
Birçok okulları var ve eğitim öğretilerinin merkezini oluşturuyor. Hizmet hareketine mensup Müslümanların dünyanın dört bir yanında yoksulluğa karşı mücadele etmesi çok önemli bir şey.
I think it's uh, so important for uh, the Muslims in the Hizmet movement to be um, working against poverty all over the world, uh, because I, I, I find in the ones that I have met through the Multicultural Mosaic Foundation and The people in Turkey that I met, the generosity of the people is outstanding, and uh, they, they give of themselves and their treasure uh, to help people uh, improve their own lives, and it's, it's a very important uh, mission.
Benim Mozaik Derneği vesilesiyle tanıdığım insanlarda da gördüğüm cömertlik muhteşem. Kendilerinden fedakarlıkta bulunuyorlar ve başkalarının daha iyi bir hayata sahip olabilmeleri için onlara yardıma çok değer veriyorlar. Bu çok önemli bir misyon. Hali hazırda Türkiye'deki siyasi durum hakkında Türkiye'de yaşayan ya da dünyanın farklı yerlerindeki Türkler kadar bilgim yok.
I know um, less about the current uh, political situation in Turkey than the people of Turkey in other parts of the world. But I tell you, I was so um, saddened really by the what I what I do know about it, because the people that I have met who are part of the Hizmet movement are so different from the accusations of what they're like uh, through the government.
Ama diyebilirim ki duyduklarım karşısında çok üzgünüm. Çünkü burada tanıdığım hizmet mensubu insanlar hükümetin suçlamalarında anlattıklarından çok farklı.
And it seems that I, my sense is that uh, the Prime, Prime Minister Erdogan, his own um, confidence in his ability to govern, I think, is threatened by people in the Hizmet movement.
Görünüşe göre Başbakan Erdoğan, hizmetin kendisinin iktidarı için bir tehdit olduğunu düşünüyor.
And uh, what is so unfortunate is that uh, the Hizmet movement could so enrich the government that uh, my own sense is that the people, Gulen and his followers, are wanting to, you know, help make everything uh, better in the country, including the political situation.
Acı olan, Hizmet Hareketi aslında iktidarı güçlendirebilirdi. Bana göre Gülen ve Hizmet Hareketi, siyaset de dahil ülkedeki her şeyin daha iyi olması için yardım etmek istiyor. Dolayısıyla orada olup bitenlerden dolayı çok üzgünüm.
So I, I just, I'm very saddened by what's happening there now.
Onları haksız buluyorum.
Hizmet hareketini esasında derin bir tefekküre ve düşünceli olmaya dayanan, huzur dolu bir sosyal hareket olarak görüyorum.
The Hizmet movement as a peaceful social movement, um, really based on deep thinking and thoughtfulness. I see
Kanaatimce hizmet İslamiyet'i sadece sözlerle değil, o sözleri fiillerle de destekleyerek temsil ediyor.
Humanity rather than to sex and immorality, which is absolutely salacious. In my opinion, Hizmet represents Islam by walking the walk, not just talking the talk.
Konuşmak, birilerine hadis okumak, bir ayetle cevap vermek, her daim Sübhanallah maşallah demek ya da insanı dindar gösteren entarileri giyinmek kolayına gelir insanın.
It's easy to talk. It's easy to throw hadith at someone or mention an ayah.